Arkadaşlar selam. Yeni bir pazar gününde birlikteyiz. Bugün Çağrı abimizle birlikteyiz. Aracımıza aldığımız bir iki aksesuar var. Önce onların hepsine bakalım. Ondan sonra böyle ufak ufak hepsinin montajını yapalım arabaya hep birlikte. Cam filmi biliyorsunuz normalde dışarıdan koyu, içeriden açık gözükmesi lazım. Fakat benim bu aracı aldığımdan beridir şu üstündeki cam filmi bildiğiniz insanın başını belaya sokar yani. Hiçbir şey gözükmüyor. O kadar koyu ki. Şöyle göstereyim hatta. Farkı anlayın direkt yani filmle gerçek arasındakini. Bugün işte bu filmleri sökeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Isıtarak sökeceğiz. Aslında çok güzel bir işçilikle yapılmış bir cam filmi fakat cam filmi inanılmaz koyu. Şimdi şuradan bir tane çizik attık. Bu çiziyi attıktan sonra fön makinesinin en sıcak halinde bir böyle güzelce ısıtacağız ki yapışkan izi kalsın istemiyoruz. Onu daha sonra çıkarmak zulüm oluyor çünkü. Bir şimdi birazcık ısıtalım, ondan sonra başlayalım sökmeye. Şimdi şöyle başladık. Çağrı abi az daha geriden tut. Yaktın elime. Heh. Yani şurayı söküyorum ya, sen şu tarafa doğru tut. Heh. Şimdi başladık. Isıtarak sökme işlemimize. Çok şükür hiçbir şekilde yapışkan kalmıyor. Bu görmüş olduğunuz şekilde böyle ısıtıcımızı tutaraktan ben de cam filmlerimizi böyle böyle sökmeye devam edeceğim. Şu aradaki farka zaten bakarsanız ne kadar koyu bir film olduğunu gerçekten anlamış olursunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle komik bir durum oldu. Ben burayı direkt var olanı söktüm. Arka kelebeğe geldiğim zaman ilkini söktüm. İkincisinde hani ilkini söktüm dediğim zaten tek biliyordum. Söktükten sonra filmin tam açılmadığını fark ettim. Hatta şurada küçük bir çiziğim oluştu. Görmüşsünüzdür. Meğerse bu arkadaşlar bir film üzerine bir tane daha yapmışlar. Acaba öyle mi dedim. Şu önde biraz dikkat edeyim dedim. Evet öyleymiş. Yani şu aslında bizim isteyeceğimiz ton. Bu iki katıyla birlikte olan ton. Bir şimdi tek katı sökeceğim o yüzden. Diğer camlarda da eğer tek kat sökebilirsem. Bir tek kat sökelim. Bakın şöyle göstereyim size. Belki o tek kattan sonra işimize yararsa eğer koyuluk şu arkayı yaptırırız. 2 numara bir film ya da artık her kaç numaraysa. Bakın bu taraf hiç sökmediğim taraf, çift katlı taraf.
Bu taraf bir katını söktüğüm taraf. Yani %50'ye yakın bir düşüş olduğu için eğer diğer camlarda da başarabilirsem filmlerden bir tanesini sökmeyi, hepsini sökmeyeceğim. Filmimiz kalmış olacak. Bir kapat abi. Şimdi bakın burada yine iki kat. Hatta şöyle bir flash açayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu ilk film, bu ikinci film. Aradaki farkı böylece görün işte. Koyuluk farkını. Güzel oldu ya. Basit bir şekilde kurtulduğum için mutluyum gerçekten. Devam eden videolar gelecek. Daha farklı eklentilerimiz de olacak. Umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.